Olmuyor Selda, olmuyor. Çok sert tutuyorsun kemanı. Benim gibi yumuşak tut. Bak, parmaklarım nasıl gevşek.
Şevket ne saçmalıyorsun? Sen görünmez adamsın. Ben nereden bileyim parmaklarını nasıl tuttuğunu?
Ah, hep de bir bahanen var Selda. Hep de bir bahanen var.
Hadi hadi.
Selda rica ederim şu yeğenine söyle koşuşturmasın evin içinde. Bilirsin gürültüden nefret ederim.
Şevket, gürültü dediğin iki ayak sesi ne olacak? Hadi hadi devam edelim. Bundan sonra da gürültü falan olmaz hadi.
Bak olursa giderim.
Ay olmaz diyorum sana, ne gürültüsü olacak? Burası düğün salonu mu, ev? Ne yapıyorsun sen orada?
Karnım acıktı da öyle bir şeyler atıştırayım falan dedim. Mesela maydanoz. <laughs>
Gözüm üstünde Ayşegül.
Ya ben bu pastayı yiyemezsem çıldıracağım. Ya Melda halamdan Ceren'le ilgili yardım istese miydim acaba? Yok canım. Önce bir kendimi halledeyim.
Gel gel. Gel Ayşegül gel.
Ne oldu Ceren?
Sus sus, halamlara haber vermeden kaçtım evden.
Halanlara mı?
Ay aman <laughs> yani annemlere diyecektim. Ya ben bugün evde sürekli annemle babama hala deyip durdum. Ne ilginç değil mi?
Eyvah, durum kötüye gidiyor. Hemen harekete geç Ayşegül. Patlat bir Ceren esprisi. <laughs> Ceren, sana bir soru. İspanyolların en sevdiği spor hangisi?
Hangisi?
Voleybol. Ya? <laughs> Voleybol. Hani oley, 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 oley. <laughs> Hani boğa güreşinde var ya. Hatırlamıyor musun?
Bak Ayşegül'cüm, sana böyle kötü espriler yapmak hiç yakışmıyor. Bana da. Sanki böyle çok uzun yıllar önce tanıyıp sonra da izini kaybettiğim bir arkadaşımı hatırlatıyor bana. <laughs> Aman boş ver. Bak Ayşegül, benim sana anlatmam gereken bir şey var. Demin evde oturuyordum, çok acayip bir şey oldu Ayşegül. İnanamayacaksın. Ayşegül. Bu Ayşegül ne güzel isimmiş ya. Ay ben acaba adımı Ayşegül olarak mı değiştirsem?
Orada dur Ceren.
Ne?
Yani ne anlatıyordun sen? Benle ilgili olacak bir şey kalmadı artık herhalde. Ne olacak?
Ayşegül. Bak ben ne yapabiliyorum. <laughs> Parmağımla mum yakabiliyorum. <laughs> Ayşegül olağanüstü bir güce sahibim artık. Ama bak bu aramızda kalacak, tamam mı? Ay. Aslında aklıma da geldi bak, kızın psikolojisi kaldıramadı böyle bir şeyi. Ay ben parmağımla mum yakabiliyorum ya.
Ah, içimden bir ses. Bu soruları da boşuna hazırlıyorsun. Sınav yine iptal olacak diyor ama hadi neyse.
Melda hala, Ceren mum yakıyor mum. Parmağıyla.
Ne?
Ya Şükran teyze dün doğum gününde Ceren'in tıpkı bana benzemesini dilemiş. Ve şu an geldiğimiz en son nokta parmağıyla mum yakmak. Eğer engel olamazsak Ceren yarın bütün okulu yakacak.
Ah Ayşegül, sana sonucunu tahmin edemeyeceğin sihirleri yapma diye kaç kere söyledik.
Ya Melda hala bırak şimdi nutuk atmayı. Sen buradan nutuk atarken aşağıda Ceren mutfak perdelerini bile yakıyor olabilir, biliyor musun? Ya ne olur şu sihri nasıl geri çevirebiliriz? Bana yardım et.
Bu sihri geri çevirmenin bir tek yolu vardı.
Heh, neymiş o?
Bir yanına Ceren'i, diğer yanına Şükran Hanım'ı alıp halay çektireceksin ve halayın yere düşmesini sağlayacaksın.
Ne? Yok artık saçmalama. Bu kadar da olmaz yani.
Ya Ayşegül, halanlar ne kadar saçmalarlarsa saçmalasınlar onlara inanman gerektiğini hala öğrenemedin mi?
Tamam ben en iyisi Şükran teyzeyle Tahsin amcayı çağırayım.
Ay Şevket yeter artık. Car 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 car. Senin gürültünden başım şişti. Çalışamıyoruz bir türlü. Bak ikimiz yalnızız evde. Mutlu musun? Hadi. Hadi.
Ay Ayşegül.
Hadi hadi geç.
Aha.
Hadi. <laughs> Şöyle oturun.
Sakın sesini çıkartma.
<laughs>
Ayşegül ne oldu canım?
Misafirlerimiz evimize geldi Selda hala.
Ya.
Ya kusura bakma haber veremedim. Çok acil çağırmam gerekiyordu. <laughs>
<laughs> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ayşegül bizi tuttu elimizden zorla getirdi.
<laughs> Ya.
Biz de geldik.
Ya o zaman ben hemen sizi neden çağırdığımı söyleyeyim.
Hı hı.
Ya dün biz size çok ayıp ettik. Ya bizim oralarda adettir.
Öyle mi?
Yalnız şeyler düğünlerde değil, doğum günlerinden sonra da halay çekilir. Ama biz sizi halay çekmeden göndermişiz. Ay bir kötü olduk, bir kötü olduk. Öyle değil mi Selda hala?
Öyle mi? Öyle, öyle ya ya. <laughs> Ya.
Ya o yüzden de...
Ya.
Hadi oturmaya mı geldik? Hadi halay çekelim. Kalkın hadi. Hadi. <laughs> Hadi.
Ay Ayşegül.
Hadi. Hadi. Oo.
Aa,
Ceren, kızım.
Ah, iyi misiniz?
Ay ben bir şeye çarptım sanki.
Ay.
Aman neyse. Bakın ben şimdi size bir şey yapacağım. Gözlerinize inanamayacaksınız.
Melda hala sana güveniyorum. Yoksa mahvoldum.
<laughs> Aman! <laughs> Boş verin canım. Ben onun yerine hemen size bir espri yapayım. Şimdi kumrunun başına bir şey gelmiş. Bu kumru yüzmeye başlamış. Ne gelmiş başına? Us gelmiş. Kumrunun başına us gelince ne olur? Us kumru.
Nasıl espri?
Ay çok özlemişim seni.
Ay canım benim.
Evet tamamdır bu iş, çak.
Aferin sana.
Ya Melda hala bu arada senden çok özür dilerim. Bundan sonra ne olursa olsun ne kadar saçmalarsan saçmala hep sana inanacağım.
O zaman frambuazlı pasta konusundaki sözlerimi de dinlersin ve ağzına bile sürmezsin. Tabii şimdiye kadar sürmediysen.
Ya Melda hala sen bana niye hiç güvenmiyorsun?
Neyse, güvenip güvenmediğimi yarın okuldaki frambuazlı pasta partisinde göreceğiz. Bana bak, sen onlara halay çektirmeyi başardın da halayı yere düşürmeyi nasıl başardın?
Selda halamın görünmez kemancısı Şevket sağ olsun.
Ay hala burada mı?
Artık gittiklerine göre dersimize devam edebiliriz Şevketçim.
Bundan sonra çıt çıkmayacak dedim.
Aa.
Tepemde halay çektiniz. O da yetmedi, halayı bana çarptırdınız.
Çar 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 çar.
Pes pes.
Aa.
Ben burada bir dakika durmam. Ne halin varsa gör.
Aa. Şevket nereye gidiyorsun? Sana ihtiyacım var. Aa, gitti. Aman gidersen git. Sanki sana ihtiyacım var. Ben kendi başıma da çalarım. Aa.
Ya yok ben dayanamayacağım artık. Yiyeceğim.
Ayşegül.
Ya olamaz, son dilimdi.
Ayşegül, inanmıyorum. Gizli gizli frambuazlı pasta yiyordun değil mi?
Hayır hiç de bile.
Kabul et Ayşegül. Sen frambuazlı pasta bağımlısı olmuşsun.
Hayır hiç de bile.
Ayşegül, yalan söyleme. Şu haline bak. Yerden frambuazlı pasta topluyorsun.
Ya ben yerler temiz olsun diye yapıyorum.
Ayşegül, sen bir kere benim gözlerime bak.
Evet. Ben dün frambuazlı pasta yedim ve bağımlı oldum. Ve yarın okuldaki frambuazlı pasta partisinde de herkes bütün sırrımı öğrenecek ve rezil olacağım. Özellikle de Melda halama. Ya Selda hala yardım et bana ya. Kurtar beni bu illetten.
Evet canım, sen doğru kişiye geldin. Seninle ben yan yana olduğumuz sürece dünya üzerinde bak üstesinden gelemeyeceğimiz sorun yok. Afrika'daki açlık, Orta Doğu'daki savaş, global ısınma. Gerçi sonuncusundan pek emin değilim ama...
Ya söyle bana bu alışkanlıktan kurtulmak için ne yapmam lazım?
Çok basit hayatım, çok basit. Şimdi ben senin için özel bir sihirli tuz hazırlayacağım. Yarın o pastayı yemeden önce tuzu pastanın üzerine dökeceksin. Pastadan bir lokma aldığın anda tat o kadar iğrenç gelecek ki bırak pastayı yemeyi bir daha bakamayacaksın bile.
Hemen istiyorum o tuzu, hemen.
İyi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.